Öpüyorsam ayrılığı gözünden, söküyorsam yüreğini göğsünden, geçiyorsam gözlerinin içinden, sana olan sevdamdandır bilesin. Geçiyorsam bir çiçeğin özünden, sana olan sevdamdandır bilesin. Meğer ne yalnızız insan olmuşsak, yaprak gibi dalda sessiz solmuşsak, yeri gelmiş acıya da gülmüşsek, sana olan sevdamdandır bilesin. Yeri gelmiş ayrılığa gülmüşsek, sana olan sevdamdandır bilesin. Biliyorum, sen yine parmak uçlarımda üşüyorsun. Aramızda kıvrılıp yatan uzaklığa inat, ayaklarına kasıklarının kasırgasını, ellerinle yüreğimde yaktığın ateşi düşlüyorsun. Sularımız sızıp karışıyor ay karanlıkta ve çırılçıplak bir ırmağa dönüşüyoruz yatağımızda. Apansız, penceremde gülümsüyor güneş. Ne güzel. Bütün parmakların tıkır tıkır işliyor. İştahla biliyorsun, yaşamaktır aşk. Geceyle gündüzün sessiz geçişi midir bir uyku boyunda? Delice bir yangın parmaklarının buzununda. Ah Şahruk, her yerimiz nasıl da şaşırıp kalmaya istekli. Karşılıksız sevebilmekse sevda, gerçek seven küle dönmüş her çağda. Elim kolum bağlanmışsa kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin.
Seydunayım, gebermişsem kıyında, sana olan sevdamdandır bilesin.